Mesela normalde böyle olması gerekir. Taşıma gücünün. Gördüğünüz gibi şu an bir fıtık oldu bakın. Yüksek basınca bariyerler karşı koyamadı ve sinire doğru bir taşma oldu. Siniri de burada altına aldı. İşte fıtık dediğimiz hadise bu. Onun için ben hastalara hep şunu söylüyorum. İşte bel ağrım oldu, bir hafta yattım, iğne kullandım, ilaç kullandım, geçti, devam etti. Sonra 3 ay daha, 6 ay sonra bir daha gibi böyle artık giderek de sıklaşan ağrılar meydana geliyor. Bu ağrılar artçı depremlerdir. Yani uyarıcı depremlerdir. Gelecek büyük deprem için, yani ağır bir fıtık için sizi uyarmış durumdadırlar. Dolayısıyla sizler de ciddiye alacaksınız. Yani bir bel ağrısı ciddiye alınması gereken bir konudur. Herhangi bir başka bir hastalık da olabilir. Allah korusun bir tümörleri de görebiliyoruz. Bir eklem tümörü, kemik tümörü, bir sinir tümörü, başka başka nedenler olabilir bel ağrısının. Ama sıklıkla bel ağrısı, bel fıtıkları için konuşuyorum. Ağır bel fıtıklarının, ilerlemiş bel fıtıklarının ilk belirtileridir. Tabii bir müddet sonra işte bu fıtıklaşma hadisesi gerçekleşince ve sinir tutulduğu andan itibaren artık bacak ağrısı başlar. Yani bu artık olay bizim açımızdan ileri bir noktaya taşınmış demektir. Neredeyse 3. dereceye ulaşmış bir fıtıktan bahsediyoruz demektir. Ve bu dereceler atladıkça tedavi yöntemleri de zorlaşmakta. O açıdan erken tedavi, hemen hastalarımıza, ekran başındaki bütün insanlara şunu direkt olarak şu mesajı vermek istiyorum. Erken tedavi bel fıtığında, boyun fıtığında hayat kurtarır. Konforunuz için çok önemli. Çünkü gecikmiş fıtıklar, gecikmiş tedaviler gelecek adına sizi mutlu etmeyecektir. Her ne tedavi yapılırsa yapılsın artık eklemler bozulduktan sonra onun geriye dönüşü çok mümkün olmuyor. Yani en iyi tedavileri vaat edelim, hiçbir önemi yok. Yani bunların hepsinin bir başarı oranı var. Dolayısıyla bel fıtığı, boyun fıtığı en yüksek konfor düzeyinde tedavi istiyorsak erken teşhisi, yani herhangi bir beliniz ağrıdığında mutlaka profesyonel bir değerlendirme gereği vardır.